Bağlandım. Beni oradan banlayabilirsin ama sözlerimi asla. <laughs> Fakirler giremez. Benim bu tarafa da beyinsizler giremez. <laughs> Anladın mı? Beyinsizler giremez. Çok meraklıydım sanki senin o tarafına. Hı? Mesela parayla bir şey alınmıyor biliyor musun? Mesela ne biliyor musun? Gurur, haysiyet ve edep. Mesela kanka onlar sende yok. Yoktu. <laughs> Çok meraklıydım sanki.
Leş gibi kokuttunuz burayı. Yanık kilotlu çorap koktu buraya.
Buradan sakın geçme. Niye? Babanın tapulu varı mı brookhaven? Dünya gezegenini satmışlar bunu. Arkadaşlar benim aklım hiç ermiyor. Tamam mı? Siz de böyle mi? Mesela dünyayı kim kime sattı ilk? Kim kimin dedi? Yani hiç kimse bence sahip olamaz. <laughs> Bir ben mi düşünüyorum bunu? Sadece Allah'ın yani. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber zenginler ve fakirler arasında bir duvar inşa ettim. Ama bunun benim yaptığımı hiçbir zengin bilmiyor arkadaşlar. <laughs> Ve en önemlisi onları trolleyeceğim tabii ki de. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsan ve haftanın en iyi olmak istiyorsan hemen hızlıca like at, abone ol, bildirimlerini aç. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu zorbalamalar hala devam ediyor. Çok azaltsam bile ben yine de devam ediyor. Gezegende bu zorbalığı en aza indirene kadar her zaman devam edeceğim. Sen de haftanın en iyi olup bir Robux'a en yakın olmak istiyorsan like at, abone ol ve yorum yaz. İşte bu kadar. Hemen gidip dağlara deliyorum ve zenginleri içinden geçiyorum aşkım. Dağları deldim tek başıma, çölleri açtım, bir tek ben erleri yendim kız başıma. Yanlış anlamayın ama isterseniz de anlayın be. Bu ailesini hiç kimse ama bu kainatta hiç kimse yıkamaz lan. Çünkü bu ailesinin yanında yüce yüce yaradan var. O yüzden biz ne yaparsak kalbimizden yaparız. Okey, okey, let's go. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burası benim fakirhane, fakirhane. Ama burası da zenginhane. <laughs> İki tane değil mi? Bunlar arkadaşlar şu arkadaki çocuk rapçiymiş, hem de çok ünlü bir rapçiymiş. Ey, oh yeah diyorum, geziyormuş arkadaşlar. Sakın geçme. Bakın ben bunu kurdum, haberi bile yok. Hemen kendi karşı zengin parti yazmışmış arkadaşlar. Fakirler giremez. Benim bu tarafa da beyinsizler giremez. <laughs> Anladın mı? Beyinsizler giremez. Çok meraklıydım sanki senin o tarafına. Hı? Mesela parayla bir şey alınmıyor biliyor musun? Mesela ne biliyor musun? Gurur, haysiyet ve edep. Mesela kanka onlar sende yok. Yoktu. <laughs> Çok meraklıydım sanki. Hiç de meraklı değilim yani ama sizi trollemeye çok meraklıyım. Lütfen bana dokunmasına izin verme. Bak bizim arabalarımızı kıskan. Niye? Virüslü müsün? Yoksa koronetti misin sen? Tamam tamam merak etme, seni karantinaya aldırırım ben. Sana dokunmam. Sen hiç merak etme. <laughs> Virüslü ya. Virüslüymüş arkadaşlar ondan. Hayır beni zorbaladığı için diyor şu anda. Var ya bak. Bak Delireceğim. Neyse o zaman dans. <laughs> Tamam bro diyor. Karantinaya aldır kendini. XX Tentoköy'den. Ne ya? Recep İvedik'teki yanık külotlu çorap gibisin zaten.
Leş gibi kokuttunuz burayı. Yanık kilotlu çorap koktu buraya.
<laughs> Arkadaşlar arkadaşın ismi yanık külotlu çorapmış da değiştirmişler sonradan. Git buradan virüs sansan. Vallahi mı? Lan oğlum Çin'deki yarasa bile senden daha değerli, tamam mı? O koronayı yayan. Anladın mı? Senden daha değerli. O kadar yani. O yarasa bile bir dünyada bir virüsü işte çıkardı, insanlar elini ayağını yıkamayı öğrendi. Senin hiçbir faydan yok bu gezegene. Anlıyor musun? Buradan sakın geçme. Niye? Babanın tapulu var mı Brookhaven? Dünya gezegenini satmışlar bunu. Arkadaşlar benim aklım hiç ermiyor. Tamam mı? Siz de böyle mi? Mesela dünyayı kim kime sattı ilk? Kim kimin dedi? Yani hiç kimse bence sahip olamaz. <laughs> Bir ben mi düşünüyorum bunu? Yani ilk başta kim kime sattı? Kiminki de kime satacak? Sadece Allah'ın yani. <laughs> Yanlış mı düşünüyorum? Sizi seviyorum. Beni sevenler hemen like atabilir mi? Ne diyor? Burası zenginler yeri değil mi kanka diyor da evet diyor. Buradan bakınca daha çok şey yeri gibi yani. Şey hashtag çıktı <laughs> diyor. Bu arabanın maliyeti 40 milyon diyor. Buradan uzak dur diyor. Buradan bakınca mal yeri gibi dedim. <laughs> Arabanın maliyeti 40 milyon ama senin maliyetin 3 kuruş. 3 kuruş bile fazla oldu ya şu anda. Pardon bir kuruş. <laughs> Pardon abi bakar mısınız deyip ciddi ciddi buna bir kuruş desem. Aa, geçtim lan. Geçtim lan. Geçerim oğlum. Bana bir şey yapma dediklerinde ben yapmazsızım var ya. Görüyorsunuz. Hayattaki şanslarınızı zorlamayın. Benim sakın dalga geçmeyin rapçi bey. <laughs> Zenginlerin bölgesini eziyorum. Ezikliyorum bu bölgeyi. Bu bölgeyi ezik ezik ezim ezim ezikliyorum. Var mı lan ötesi? Babanın tapulu malı mı? Kızım çık diyor. Burası yol. Burası Brookhaven Belediyesi. <laughs> Gitmiyorum lan. Vallahi şu ışıkları teker teker alırım hepsini sana. Aydınlatırım seni onunla. Çünkü sende aydınlık yok. Karanlık var ya kanka. O yüzden. Evet karıştırdım. Senin beynini aradım ama yok. Rap yapıyor bir de. <laughs> Şimdi ben senin arabanda beynini aradım kanka ama ben maalesef yok. Ama yok derken demiş. Yok derken. <laughs> Bu nasıl bir şey? Ay beynim bile senden tark yani, ben ne yapayım? Arkandan diss atıyorum şimdi. Gördün mü bana yaptığını? Hı? Oh yeah. Birazdan bu disler nasıl çıkmış göreceğiz hep beraber. Oh my god. <laughs> Bekle, bekle. Şimdi bir pozisyon.
Bu boş veda.
Delirdi diyor. Altın direksiyonum var ama senin kafan bir plastik. Benim fikrim evet. Ama beynin taktik. Araban hız yapar da sen geride kaldın. Zengin doğmuşsun ama insan olamamışsın artık. Oh yeah. <laughs> Çocuğa nasıl rap yazdım? <laughs> Oh my gosh. <laughs> Ufak çaplı ucuz bütçeli şey. Rap klibi. <laughs> Ama sözler fiyatla ölçülmez işte. Ha, hukuk, adalet, ha, hukuk, adalet, ha, hukuk, adalet. Fakirler de vardır, fakirler de vardır, fakirler de vardır. Of tamam da fakirle takılmam diyor. Fakir senle takılamaz çünkü beyin yoksunlarına tahammülümüz yok. Yoktur ki. Beyin yoksunlarına tahammülümüz yoktur ki. <laughs> En beyinlisi de bizde var, bizde var, bizde var, bizde var. <laughs> Ki bize böyle konuşuyorsun. Bu arada şu an bölüyorum. Bu olayın sonunda bu çocuk benden özür dileyecek. Beyaz Oyun yani Büşra Deniz hangi gezegende söz vermiş de tutmamış? Sözlerimi her zaman ama her zaman tutarım. Aynı Bof ailesi gibi. Onlar da söz verir tutar. Bana katılanlar biliyorsunuz ne yapacağınızı. Benim tuvaletim bile altın kızım diyor. Lol öyle mi? Bakayım bir tuvaletinize beyefendi. Altın varaklı mı? <laughs> Altın varaklı mı? <laughs> Ya gerçekten beni sinir ediyorsun Jessica. Ama seni geberteceğim. <laughs> Bu ses sonu acaba kimden çıkıyor? <laughs> Oğlum yani. Nasıl olsa şimdi seni ben bozacağım. <laughs> Arkadaşlar bunun tuvaletine bir bomba ekleyeyim de zengin patlaması yaşasın. Altın varaklı zengin patlaması. <laughs> Mantıklı öyle değil mi? Altın varaklı zengin patlamasında bugün sayın seyirciler altın ve varak çok önemli <laughs> şeyler. Kızım çık evimden, çıkmıyorum. Burayı terk etmeyeceğim. Çünkü burası benim. <laughs> Hani altın varaklı tuvalet? Göremedik, göremedik. Beyaz altın diye bir şey yok, tamam mı? Fakiriz ama hiç değilse altın rengini biliyoruz. Allah'ım ne kadar acı bir şeysin ya. Allah'ım sen bize huzur ve sağlık ver ilk baştan. Hani altından işte burada diyor. Çüş ayı dedim. Patlattım burayı lan. Patlattım. Üf, osturakları bile bunların patlamalı ya. <laughs> Zengin osturağı da bir farklı oluyormuş arkadaşlar. <laughs> Zengin osturağının zararları. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Zengin ostura. Oğlum lan altında otursan da ne osturdun? Bomba gibi patladım. Bağlandım. Beni oradan banlayabilirsin ama sözlerimi asla. <laughs> Sözlerimi geri alamam. Yazdığımı geri silemem. Çünkü ben böyleyim. Böyle tuzağa çekerler adamı. Ha? Lol yani.
Böyle lollenirsin abla. Arkadaşlar böyle lollendi işte, görüyor musunuz? Böyle lollenirsin. Yapacak bir şey yok. Beni rahat bırak. Yoksa ben seni rahat bırakamam. <laughs> Dur bir şurada fakir keyfi yapayım. Yemin ederim fakir keyfi de bir ayrı yani. Milkshake içeceğim. <laughs> Niye fakirler milkshake içemez mi, değil mi arkadaşlar? Biz fakirlerin hakkı yok mu milkshake içmeye? Biz de kafeye gidip bir kahve içme hakkımız yok mu? Bizim de güzel cep telefonları kullanmaya hakkımız yok mu? Niye hep bunların lafı ediliyor? Çıkar telefonun deniyor. Ay bu çocuk da kim? Şuna biraz para ver de kendine karakter alsın. <laughs> Alsa alsa bu karakter alamaz ama. Sadece PUBG'daki gibi kıyafet alabilir. <laughs> Lan git velet fakir. Çocuğa ne diyorsun sen ya? Sen bir kendine gelsene o çocuk. Sen kimsin? Sen kim köpek? Benim arabamla hava atıyor diyor. Ha, çocuk onun arabası. Fakirler diyor. Sus ya kaslı. <laughs> Kaslarının üstüne altın varak giyen arkadaşın söylemlerini pek de ciddiye alamayacağım. Kainattaki tüm enerjiler buraya gelsin. Tüm ışıklar. Tüm karanlıklar da karanlıkta kalsın. <laughs> Sen de babanın kazandığı VIP parasıyla hava atıyorsun. O daha düşük bir seviye.
You can see the writing on the pavement.
Okay.
Young kids, they're growing up in basements.
Bu sana girdi mi kanka? Mesela. Gel canım buraya gel. Boş ver. Boş ver. Zenginleri yok etme başlatıyoruz şimdi. Acancı. Acancı gel buraya. <laughs> Patron bebek acancı. <laughs> Patron bebek acancı gel buraya çocuğum. Gençlik başımda. Girdi evine şimdi. Benim acancı. Senin evi bir dağıtsın da gör. Gör. Fakirin zekası neymiş göreceksin. Acanım evinde. Gel acancı. Yaptın mı? Yaptın mı canım? Dağıt oğlum evini. Dağıt. Bunun her yerini dağıt oğlum. İstediğini yapabilirsin. Evde adı geçecek. <laughs> Nar emojisi koy bunun evine fotoğraf olarak. <laughs> Lan gidin fakirler diyor. Gizli tünel aç. Beni de al, tamam mı oğlum? Hadi bakayım gir. <laughs> Daha fakirler diyor ya. <laughs> Ben giremiyorum. Banlıyım. Evi dağıt gitsin. Bunun evine insanlık hali kalmasın. Aynı kendi gibi olsun. <laughs> Altınlarıyla beraber Firavun gibi gömelim bunu. <laughs> Firavun da bir sürü altını vardı ama sonuç aynı yani. Değil mi arkadaşlar? Sonuç herkes bu gezegenden bir gün gidecek. O yüzden böyle önemsiz şeylere önem verenler ne kadar basit insanlar, farkında bile değiller aslında. Ben istesem o eve girerim. Ama sor bakalım niye girmek istemiyorum? Niye olsun diyor, banlısın diye olmasan. Hayır, canım istemiyor. Mesela keyfim ve kahyası diyor ki girme. <laughs> Ama sen bana dersen ki giremezsin, ben o eve girerim. Sen bana dersin ki yapamazsın, ben yaparım. Sen bana dersin ki ben insanları zenginliğimle zorbalarım, ben seni engellerim. Ben kimim biliyor musun? Gerçek insan. O yüzden hakkı buradan alıyorum. <laughs> Sen ne anlarsın çok para, hadi gir özür dileyeceğim senden diyor. Daha para diyor ya. Hay Allah'ım, hay Allah'ım. Gerçekten bunları bot diye olsun diye mi verdim bu gezegene? Hani böyle kalabalık gözüksün. <laughs> Bir şey mi dedin? Efendim? İşitmedim. Oğlum nasıl diyor? İşte tam da böyle. Evet dile bakalım. Dile. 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 Bir kere de adam ol, özür dile. Hiç de beklemiyorum da kapan ayaklarıma. Kapan. Ben köle değilim. Gerçek bir sultan olduğumu çabuk söyle. Yo dilemem hacker hileci seni. Ben de zaten senin o kadar yüksek frekanslı bir ruh olmadığını zaten bilecek bir ruhum. Senin zihnin fakir, benim cebim ama seninki daha kötü. Sakin ol diyor Acan G. Tamam Acan Q, pardon G değildi artık Q. Yani W da olabilir. <laughs> Çekil, yıkıl karşıma. Allah'ım o kadar gezegen gel sen gel buradaki zorbalarla uğraş. Neyse bunu ben istedim. Hak ettim ben bunu. Kendim dedim o gezegene gideceğim dedim. 1605 yaşında uğraştığım şeylere bak ya. Zengin misin diyor bak yeni gelen kıza. Bana mı diyor kıza mı diyor. O içeceği de çalmışsındır kesin diyor. Yok aldım senin evde. <laughs> Evden aldım abi. Bunu ben özür dileteceğim arkadaşlar. Bekleyin ve görün. Ben bir şey yapacağım dediğimde ne zaman yapmadım? Acan neredesin oğlum? Gel bakalım gizli tünel açalım şu eve. <laughs> Çalışmaları başlattı. Çalışmaları başlatmamız lazım acilen. Come on baby. Sözlerimi geri alamam. Yazdığımı tekrar yazamam. Bak bu kız zengin sevgilim. Zengin sevgilin. Rich darling. Bahane. <laughs> Aman da aman. Tam ruh eşi bağlantısı. İkiz alevler ayakta uçuyor değil mi arkadaşlar? Bana katılanlar like atıp abone olsun. Dünya herkesi bıraktı da sana kalacak değil mi? Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz demişler. Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı böyle. Hiçbir kitap yazmaz. Kıskan onu diyor. <laughs> Sevgilisine. <laughs> Tüm gezegenleri, paralel evrenleri gördüm. Senin kadar kör olanı görmedim be kardeşim. <laughs> Aşırı kıskandım. Arkadaşlar böyle kıskanç, böyle nasıl kıskandım, bir nasıl kıskandım, nasıl? Ne konuda körüm diyor. Şöyle ki parayı ruhuna satıyorsun. Oysa ruh sonsuzdur. Sen 80-100 yıl için ruhunu yok sayıyorsun. Yani sonsuzluğunu 80-100 yıla satıyorsun. Ben sana ancak haddimse acırım. Ama bu senin hak ettiğinse Allah'ın bir bildiği vardır derim. <laughs> Sevgilinle mutluluklar. Evimden çıkın. Çekme kardeşim, gitme terk etti ya. Bir kayınma bana yemek götür falan bir şey. <laughs> Arkadaşlar kız gelmiş diyor ki sevgilimin peşini bırakman için ne kadar para istiyorsun diyor. 0 TL. Çünkü ben kimsenin peşinde değilim. O benim peşimde. Hiçbir zaman da kimsenin peşinde olmadım. Karşıdaki benim peşimdedir. Yanılıyorsun yani. Ben bu gezegende yalnız mutlu olmaya alışkınım. Ve çok da mutluyum yalnızken. Sadece insanlar bana eşlik edebilir. Siz de böyle yapın Bof ailesi. Yalnızken o kadar mutlu olun ki hayatınızda yanına size seçtiğiniz insanlar sırf yalnızlığınızı doldurabilmek için öylesine insanlar olmasın. Hem paraya değil sevgiye ihtiyacı var insanların. Para getiriyor. Aynı sevgilisi. Aynı sevi. Aynı. Hık demiş, hık demiş. Burnundan düşmüş. <laughs> Ay benim küçük ve narin burnumdan değil ama. <laughs> Sana VIP hesap vereyim mi diyor. Biliyor musun? Bana hiçbir şey veremezsin sen. Anladın mı? Bana bir hediye ya da herhangi bir şey verecek de bir frekansı olmalı. <laughs> Abla yapışma be sıcakta adama. Kapan yok. Yapışma çocuğa yapıştın. Altın varağına yapıştın ya. O üstündeki altın varağı. <laughs> Bak bak 404 maşallah. 404 maşallah yapışıyor. <laughs> Bak yandan cici. Sahne beni seviyor demek ki aşık kesin. Daha yeni tanıştılar bu arada. <laughs> La gidin, burası Babil'in asma bahçesi mi? Burası Kapadokya mı? Burası düğün salonu mu? Defolun, burası benim bahçem. Aşk yaşıyorsunuz burada. Gidin. <laughs> Babil'in asma bahçeleri mi? Ne burası? Dur diyor. Aşkımızı kıskanma. Get out baby. Get out baby. Sevgilini de al ve git. Kız yabancı bu arada. Hadi gidin. Rahatsız etmeyin beni. Sıkılıyorum sizden. Lütfen evimde huzurlu bir şekilde yaşamak istiyorum. Bu gezegende sadece yaşamaya geldim. Burayı görmeye geldim ve sizin gibilerle uğraşmak istemiyorum. Enerji alanına çıkar mısınız? Polis geldi. Sorun ne diyor? Polis bey şimdi bir şey söyleyeyim. Ben fakirim. <laughs> Özür dilerim. Polise bak. <laughs> Polisin saça bak yalnız. BTS'ten fırlamış sanki. Neyse konuyu değiştirmeyelim. <laughs> Polis bey bu adam ben fakirim diye beni zorbalıyor. Vallahi. Şu adam yapıyor bunu. Bu altın varaklı adam var ya, <laughs> o yapıyor. Yanındaki altın varaksız arkadaş da bana sus falan diyor, küfür ediyor. Sen git bizim aramızdan diyor, bir sorun yok diyor. Hayır aramızda bir şey yok bizim aramızda diyor. Hayır, hayır aramızda bir şey yok bizim kanka. Burana. Tutuklayan insanları aşağılamak suçtur. Lütfen tutuklar mısınız polis bey? Yani ben böyle şeylere gelemiyorum. Tutuklayacak mı bakalım arkadaşlar, bekliyoruz. Biraz sakin bekleyeceğim. Lan sevgilisine yapıştı. <laughs> Yapışıyor baksanız arkadaşlar. Bebeğim dur ağlama diyor. Allah'ım ya Rabbim şu görüntüye bak. <laughs> Ya Rabbim. Zengin bey donunuz eksik mi oldu terzi? <laughs> O kadar paranız var ama kumaş yetmemiş sanırım. <laughs> Neyse ben hapis yatacağım, beni bekle. <laughs> Ağlama diyor. <laughs> Ağlama gel beni da ağlatacaksın diyor. Ağlama, donatlet ayarla sen Sevil'e. <laughs> Ağlıyor da. Aman ağlamayın ya. Beni de ağlatacaksınız Gilo. <laughs> Hadi tutuklusun. Hadi bakayım. Tutuklu. Ağlıyor daha. Ay çok ağlıyor ya Rabbi. Gerçek altın varaklarını mı ağlıyorsun yoksa? <laughs> Bence arkadaşlar altın varağına ağlama ihtimali çok yüksek. Ne diyorsunuz? Bana düşüyorum ben. <laughs> Böyle tutuklama görülmedi evrende. Kucağına alıp gidiyor. Ya Rabbi. Nereye düştüm ben ya Rabbi? Ya Allah'ım gerçekten mi ya? Ya ciddi mi? Real mısın Rabbim ya? Ama seni çok seviyorum Allah'ım, iyi ki varsın. <laughs> Şimdi ben bir zenginlikle gideyim bakalım. Görünmeyen somut zenginliği onun görebilecek bir kalbi yoktu. Ben de o yüzden görünür bir zenginlikle gidiyorum. VIP hesabımla. VIP aldım ve gidiyorum arkadaşlar.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up.
Pembe saçlı ve bir BTS grubundaki lan bisikletle Sevini kaçırıyor. <laughs> Polis bey nerede diyecektim ama buradaymış. <laughs> Oğlum altın varak ne yapıyor bu senin kız ya? Bisikletle hapishaneden insan mı kaçırılır abi? Selam diyor. Aleyküm selam canım da. <laughs> Kızım dur sal diyor. Ayrıldınız mı? Böyle bayağı tatlı olmuşsun. Teşekkürler de. Hayırdır? Ne oldu? Fakirken öyle demiyordun. Neden böyle şimdi diyor ki arkadaşlar. Abla bisikletle mi kaçıracaksın adamı? Bir dur bakalım. <laughs> Random atıyor ya. Lan! <laughs> Lan! Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum. Sevolak mı? Polis bey ne yapıyorsunuz? Pembe saçlı, siyah saçlı polis beyim. Hop hop lan diyor da. Ne oldu? Fakirken sevmiyordun beni. Kız ağlıyor, git onunla ilgilen. <laughs> Ay zenginlik oldu birden değişti. Sağ ol canım. Beni her halimle sevmeyen benim başarımla, benim zenginimle, benim paramla zaten sevmesin. O zaman onları seviyor oluyor. Beni değil. No! Ben onunla sevgili değilim. Özür dilerim diyor. Kız bana küfür emojisi atıyor ya. Abla ben ne yaptım? Burada en suçsuz benim ya. Bir şey yapmıyorum. Senin sevgiline sal beni. Özür dilerim. Zengin de... Özür dilerim. Al işte. Ben size demedim ben bu çocuğa özür diletirim diye. Özür diledi işte. Dile lan. Dile lan. Çünkü özür dilemek zorundasın. <laughs> En azından benim karşıma böyle bir realde de oyuna da çıksa diletirim. Kimse çocukluğunun altına sığınmayacak. Çocukluk demek saflıktır arkadaşlar. Bu hak, hukuk, adalet yazarken de bunu çok net anladınız değil mi? Çocukluğun arkasına sığınıp kötülük yapamaz. Eğer kötülük yapacak kadar büyüdüysen gayet şeytanlığa da aklın çalışıyordur. Çocukluktan da çıkmışsındır. Çocuk demek saflıktır. Çocukluğun da ismini kirletmeyelim.
Ha zengin RP yapınca çok arkadaş geliyor, ondan yaptım diyor. Ya ama siz böyle iyi bir insansanız nasıl kötülerden ve karanlık ve gölgeli ve canavarlardan nasıl etkilenebiliyorsunuz? Etkilenmemeniz gerekiyor. Sırf boş bir karabalık için insanları ezme. Yalnız kız orada üstünü değiştiriyor. Ya Rabbi, ya Rabbi, <laughs> gelinlik giydi. <laughs> Gelinliğini ya ne bileyim sen altın varak giyince ben de evleniriz zannettim diyor. <laughs> Karanlığı besleme. Böylece sırf kalabalık olayım diye kimseyi kırmış olmazsın. Ve yalancı topluluklarda çıkmazsın. Tamam, özür cidden pişman oldum zaten. Ben size bir söz vermiştim. Özür dileteceğim diye ve dilettim. Ben sözümde durdum. Siz de hemen like atıp sözünüzü duracaksınız. Öyle diyorsunuz ya abla biz like atıyoruz, abone yorum atıyoruz abla hemen video at abla diyorsunuz. Bak ben burada uğraşıyorum böyle insanlara sizin için. Lütfen lütfen. Bu arada siz olsanız ne yapardınız bu çocuğu, affeder miydiniz? Yorumlarda yazın. Sen pişman olup özür dileyecek kadar ışığın var. Ama bazı canavarlarda bu da olmaz. Sen işte hatanı anlayabildin. Kimseyi parasıyla ayırma dedim. Tamam çok iyi kalplisin demiş. Teşekkürler, sen de öylesin bence. Biraz insanlardan etkilensen de öyleymişsin. Arkadaşlar bazı saygısızlar var. Asla özür dilemezler. Çünkü o saygısızlığında kendini bir şey zannederler biliyorsun. Ama çok alçakça gözüküyorlar benim gözümde. La kızı sal diyor da kapa çeneni diyor kız bana. Abla ben ne yaptım? Girl. Ben burada kendi başıma girl girl konuşuyorum. Woman woman konuşuyorum. Lolluyorum sadece. Niye yapıyorsun? <laughs> Ne kız? Evlenecekler. Abi hemen niye bir tane erkek arkadaş bulunca gelinlik giyiyorsunuz? Ya hayat bu mudur ya? Evlilik midir sadece ya? Tanımadığınız insanlar nasıl evlenebileceksiniz hemen? Gider misin, kalbini kırmak istemiyorum diyor. Çocuk o da bana küfürlü emoji atıyor. Kız ben vallahi bir şey yapmadım. <laughs> Ben yapmadım. Çocuk zaten orada arkadaşlar yeni tanıştılar. Ben de gördüm yani. Bak bak. Yapışıyor 404. Kızlar böyle kimse yapışmayın hayatınız boyunca. Bugün de büyüyünce de her zaman da. İlk başta kendinizle mutlu olun. Böyle aşk yok aşık oldum onun için ölürüm. Ne öyle? Hayır. Kendin için ilk başta kendine aşık olacaksın. İlk başta kendin için her şeyi yapacaksın. Sonra başkalarına belki sıra gelir. Belki. <laughs> Düğün mü istiyorsun diye. Bebek diyor kız. <laughs> Düğüne geçti valla. Bebek diyor. Bebek bebek bebek. Baby, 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 baby. <laughs> Bu kızlar da 2 dakikada evlilik hayali ya. Tek amacınız bu mu bu gezegende? Gerçekten mi ya? Evet diyor. Tek amacı buymuş bu gezegende. Neyse işte size dürüst. <laughs> Ben de no evlilik yani. No evlilik. No no.
No baby. <laughs> Ama yine de büyük konuşmak istemiyorum ya. Bir gün fikrim değişebilir arkadaşlar. Ama ben klasik insanlar gibi düşünmüyorum hayatı. Yani ne bileyim, okursun, iş sahibi olursun, bunlar çok güzel. Hayal ettiğin mesleği olursun, süper. Sonra evlenirsin, çocuk yaparsın, sonra torunların. Ya illa böyle mi olması gerekiyor? Ama kesinlikle insanın kendi ayaklarının üzerine durabileceği bir mesleği olmalı. Kadınların da erkeklerin. Ama yani herkes evlenmek zorunda değil. Herkes sizin gibi hayatı sıradan görmek zorunda da değil. <laughs> O arada evleniyormuşum. <laughs> Ama o da Allah'ın yazdığı bir şey. Ona da kabul ediyorum. Ama böyle çıkmıyorum hayatıma. Olmazsa olmaz wow diye bir şey yok benim için. Her türlü mutlu yaşamayı öğrenirim. Biliyorum yani. <laughs> Aa, bir de ağlıyor. İnsanların özgür iradesi var. Girl. Kendine gel, bunu yapma. Lütfen. Hey, kendine gel. Biri için ağlamayı bırak. Sırf sen istiyorsun diye o seni istemek zorunda değil. Yok hayır diyor. Bir böyle kafası istemiyor çocuk işte. Benimle alakası da yok vallahi ya. İstemiyor. Zorbalama, istemiyor. Bak bu erkek veya kadın kız fark etmez. Biri bir şey istemiyorsa ne olur yani. Anladınız mı? Aa, hep kendi istediğimiz gibi köle gibi kullanalım mı insanları istiyorsunuz ne? Öyle bir dünya yok. Ana çocuğu vuruyor. Lan! <laughs> Lan dur lan. <laughs> Niye töre namus intikama çevirdin şu an burayı? <laughs> İnsanları şu oyunda bile anlayabiliyor musunuz? İnsana istediği olmayınca, birini köleleştiremeyince kız erkek, kadın erkek fark etmez. Neler yapabileceğini görüyor musunuz? <laughs> O yüzden kimsenin kölesi olmadığınızı baştan belli edeceksiniz. Başkaları hayallerini yaşamayın. Kendi hayallerinizi yaşayın. Kendine gel, ben ona aşık oldum diyor. Kime? Alo, bana aşık oldum. Kime? <laughs> İnşallah ben değilimdir o ya. Allah ben değilim değil mi? <laughs> Umarım ben değilimdir. Kızım özgür iradem var diyor. Bak ben özgür irade deyince özgür iradesi olduğu aklına geldi. <laughs> Ona aşık oldum. <laughs> Vallahi benim de haberim yok bacım, bana bir şey yapma. <laughs> Beni öldürme lütfen. Dad no. Benim haberim yok gerçekten. <laughs> Benim bu aşktan haberim yok yani. İşte insanlar böyledir. İstediği olmayınca böyle oluyor. Arkadaşlar ben buraya geldim. Çocuk da geldi, evlenelim mi diyor. Kız da orada yere yatmış. Yok ben ruhsal olarak bir abinle bağlantıdayım zaten. Ama birini sevmek, sevilmek için evli olmaya gerek yok. Hemen böyle şeylere bağlamayın. Ama ben biliyorsunuz ki tüm evrenlerde sadece ve sadece kimi sevdiğimi yorumlarda yazın. Ölü gelin geldi. Ölü gelin kalktı ya. Başıma bela oldu diyor. Bence de. Gitmiyor. Kıza... <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kesinlikle insanları zorbalamayın. Zorbalayanları da takmayın. Eğlenin ve gülün ve geçin. Onlar bu sahte şeylere o kadar kanmışlar ki ancak onlara acıyabilirsiniz. Hatta onlara what diyebilirsiniz. <laughs> O kadar vurdum duymaz olun. Ayrıca size bir soru. Ruh bağım olan hiçbir kağıda, hiçbir törene gerek kalmadan ruhsal olarak kimi sevdiğimi yorumlarda, tüm evrenlerde, tabii siz de içinde tüm evrenlerde sizi seviyorum. Şu an beni izleyen kişi seni tüm evrenlerde sonsuza dek seven bir Allah var. Ve bir beden olarak da ben de seni çok seviyorum. Bir tüm evrenlerde sevdiğim diğer kişiyi yorumlarda lütfen yazın. Görüşürüz. Böyle videoların devamını istiyorsan like at, abone ol. <laughs> Bu arada hemen Büşra Deniz'in yeni videosuna gidin. Orada biliyorsunuz ki haftada en seçiyorum. Orada en olabilirsiniz. Yarın okuldaki yeni kızı istiyorsanız hemen bunu arkadaşlarınıza paylaşın. Bu videoyu okuldaki yeni kızı yarın çok istiyorsanız paylaşın arkadaşlarınıza. Ve Busra Deniz TikTok hesabından, Busra resmi Instagram hesabından son paylaştığım post sizinle ilgili arkadaşlar. Hemen gidin izleyin. Hem de takip edersiniz orayı. Like atmayı unutmayın. Bye bye. <laughs> Bu gezegende tek önemli olan şey ruhunu, ruhuyla tanışmış bir bedenle tanışmak.
Ruhuyla tanışmış bedenle tanışmak ve siz o şansa gerçekten sahipsiniz farkında olmasanız da.
Ve siz o şansa gerçekten sahipsiniz, farkında olmasanız da. Let's go! <laughs>